Sinirlenmedim diyeyim. Öyle diyeyim size. Ya oo, abi şöyle geç ya. Böyle geç işte ya. Şöyle geç. Ufak tefek hileler yapayım ya. Bismillah. Hu, atladık. Burası çok zor. Burayı da atladık. Burası çok zor. Burayı da atladık. Burası çok zor. Burayı da atladık. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Düşmeyeyim. Tamam. Burası korkutuyor sizi değil mi? Ama düşmüyoruz. Olamaz. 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 Ölümsüzlük totem beni kurtardı. Yoksa ölüyordum. Buradan niye geçmiyoruz? Buradan geçiyoruz.